Karıklarımı yaptım. Dört tane karık çıktı. Bazı yerlerde çizi diyorlar. Çizi veya karık. Biz karık diyoruz. Evet, bunlara bu sene nasip olursa erkenci fasulye, yeşil fasulye dikeceğim. Mart ayına hiç dikmemiştim. Bu sene deneyeceğim. Genelde Nisan'ın on beşinden sonra dikiyoruz. Bu sene dikeceğim ve çıktıktan sonra üzerlerine naylon örteceğim. Bakalım ne olacak. Ben deneme yapmayı severim. İnşallah tuturum. Geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Fasulye dikeceğim. Bu sene ilk defa e, Mart ayında fasulye dikmeye çalışacağım. Ben deneme yapmayı severim. İnşallah tuttururum. Şimdi fasulye dikmek için önce e, burayı görüyorsunuz, burada otluydu.
Evet.
Kışın sürememiştim. Yani sonbahara sürememiştim. Önce bir hafta on gün önce sürdüm. Bugün tekrar e, şeye gösterdim bak, şurada pulluk var.
Pullukla. Pullukla şey.
Çapa ve artı pulluk. Tekrar sürdüm. Tekrar karıklarımı açtım. Ondan sonra Allah'ın izniyle dik, dikiyorum ben şeyde, fasulyemi dikiyorum. Fasulyeler çok fazla toprağa şey olmayacak. Ee, çok derin olursa şey olur. Çıkmayabilir ya da geç çıkar. Hafif üzerine toprak örtüm yeter. Araları beş ile yedi santim. Atalarımız ne demiş? Tohumlarınızı sık dikin. Üçte biri. Birini yer altındaki böcekler yiyor.
Evet.
Birini kuşlar yiyor. Biri de bize.
Ortada kalan da sizin mi oluyor?
Bir tane kalırsa bize. Yeter Allah'ın izniyle.
İnşallah. Hayırlısı.
Onun için sık dikiyoruz.
İnşallah bu mevsimde Allah emeğini boşuna vermesin.
İnşallah.
Evet.
Fasulyemiz de şöyle. E, bunu bonibon şekeri sanmayın. Normalde fasulye beyaz olur. E, bunu herhalde ilaçlamışlar. Böyle kırmızı boncuk şey gibi.
Çok güzelmiş.
Bu bonibon şekeri gibi olmuş.
Evet.
Ama fasulye şey değil. Yanlış anlaşılmasın.
Evet. İyi, kolay gelsin sana.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oldu, Allah'a emanet ol.
Güle güle, sağ olun.
Şu kedi ne, ne yapıyor orada? Avlamaya mı çıkmış kedi? Sen ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun tatlım? Sen ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun? Sen yardım etmeye mi geldin? Sen yardım etmeye mi geldin? Sen yardım etmeye mi geldin? Zaten telefona affedersin şey oldu gitti.
Ay böcek, ay böcek. Çıkamıyor mu? Çıkamıyor mu? Dur seni çıkarayım, dur. Nereye gitti? Hah, dur. Dur güzelim, dur, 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 dur seni çıkarayım. Bu, bu, bu. Hah. Gel, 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 gene düştü, gene düştü, gene düştü.
Hı. Ha, saklan, otun altına saklan, tamam. Otun altına saklan. Heh, tamam. Tersin. Tamam gitme, tamam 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 tamam. Git otların altına saklan yeter. Git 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 git. Fasulyeye karşılıklı iki sıra şeklinde ekiyoruz. Bunun sebebi de e, rüzgarlı havalarda fasulye çok nazlı bir bitki. Hemen e, kökünden kırılıverir. Şöyle karın bir sağına bir soluna. Bir sağına bir soluna. Evet. Şimdi tek sıra olduğu zaman da şöyle, yani rüzgarlı havalarda kırılabilir. Kökünden kırılıyor. Onun için de hiçbir şey yaramıyor. Kedi sen ne arıyorsun burada? Bu yiyecek bir şey yok burada. Burada mama yok. Bak burada mama değil, bu mama değil. Bak bu, bu mama değil. Mama değil bu. Da. Bu yiyecek bir şey değil. Tamam mı? O sana yaramaz. Hadi sen git. Sen git kendine bir yiyecek bul hadi. Hadi güle güle.